Esselamu Aleyküm sevgili izleyenler. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan gelişmeler ve önemli başlıklarla karşınızda olacağız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. ABD istihbaratı artık Çin'e odaklanıyor. ABD Merkezli İstihbarat Teşkilatı'nın müdür yardımcısı yakın tarihli bir toplantıda ABD'nin Afganistan'dan çekilmesinden sonra tüm kaynaklarını ve çalışmalarını Çin'e odaklandırdığını söyledi. Amerika'nın Sesi VOA'ya göre Merkezi İstihbarat Teşkilatı CIA Müdür Yardımcısı David Sohan geçtiğimiz günlerde Merkezi İstihbarat Teşkilatı'nın terörle mücadele merkezinin kapalı bir toplantısında yaptığı konuşmada El-Kaide gibi örgütlere karşı mücadelenin hala gündemi olmaktan çıkmadığını, ancak biriminin ana çalışma hedefleri olarak Çin'i daha iyi tanıma ve Çin tehdidiyle başa çıkma çalışmalarına odaklanmaya başladığını dile getirdi. Habere göre ABD hükümeti askerlerini Afganistan'dan çektikten sonra yavaş yavaş terörle mücadeleden bahsetmeyi bıraktı ve Çin, Rusya'dan gelen siyasi, ekonomik ve askeri tehditler hakkında daha fazla konuşmaya başladı. İstihbarat teşkilatları da insan gücünü ve kaynaklarını yeniden düzenlemeye koyulduğu ve Çin meseleleriyle ilgili yüzlerce personel atadığı, bunlar arasında geçmişte terörle mücadele konusunda çalışmış uzmanların da olduğu dikkat çekti. Konuyla ilgili değerlendirme yapan Türkistan Press editörü Muhammed Ali Atayurt, yıllardır Çin'i anlatırken Çin'in ciddiye alınması gerektiğini vurguladığını, ABD İstihbarat Teşkilatı'nın terörle mücadeleden Çin tehdidine odaklanması realiteye tam olarak uyduğunu, nitekim bilindiği üzere ABD'nin Çin karşıtı politikasını eski istihbarat yetkilileri ve kongre üyeleri tarafından da desteklendiğini, hatta bazı yetkililer bunun bir an önce atılması gereken adım olduğunu savunduğunu, zira Çin'in Doğu Türkistan'daki insanlığa karşı gösterdiği insanlık dışı muamelelere, soykırım uygulamaları ve tüm ülkeleri Bir Kuşak Bir Yol projesi adı altında tek taraflı çıkar sağlayan yayılmacı politikasıyla istila etme girişimleri, borç tuzağı ve diğer Çin'den gelebilecek tüm tehditlere artık batılı ülkelerin çok net gördüğünü, ona göre tedbirlerini almaya başladığını kaydetti.
Çin, Tayvan'ı işgal etmek üzere. ABD Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi'nin Tayvan ziyaretinin ardından artan Çin-Tayvan gerilimi iki ülkenin askeri tatbikatlarıyla sürüyor. Tayvan Dışişleri Bakanı Wu, Çin'in son tatbikatlarıyla Tayvan'ı işgale hazırlandığı görüşünü paylaştı. Tayvan Dışişleri Bakanı Joseph Wu, Çin'in 4 Ağustos'tan bu yana devam eden tatbikatlarıyla ilgili açıklama yaparak endişelerini dile getirdi. Bakan Wu, 9 Ağustos erken saatlerde başkent Taipei'de düzenlediği basın toplantısında Çin'in kendi toprağı olarak gördüğü Tayvan adası etrafında sürdürdüğü askeri tatbikatlara ilişkin konuştu. Bakan, Çin'in asıl hedefi Tayvan Boğazı'nda ve Asya Pasifik bölgesinde statüküyü değiştirmek diyerek Çin'in Tayvan halkının moralini bozmak için büyük tatbikatlar düzenlediğini, füzeler denediğini, siber saldırılar düzenlediğini, dezenformasyon kampanyası yürüttüğünü söyledi. Çin'in son tatbikatlarıyla birlikte Tayvan'ı işgale hazırlandığını da dile getiren Bakan Joseph Wu, batılı müttefiklerine Çin'in karşısında durdukları için teşekkür ederek bu tavrıyla dünyaya net bir mesaj veriliyor. Demokrasi Çin otoriterine boyun eğmeyecektir dedi. Çin, Pelosi'nin ziyaretini ciddi bir provokasyon olarak değerlendirerek ada çevresinde 4 gün sürecek askeri bir tatbikatı başlamıştı. Tatbikatın 7 Ağustos bitmesi beklenirken Çin tarafı diğer bölgelerde de dahil olmak üzere tatbikatların devam edeceğini açıkladı. Tayvan'da Çin'in ardından askeri tatbikatlar kararı alırken Çin Dışişleri Bakanı Nancy Pelosi ve yakın aile üyelerine yaptırım uygulayacağını ve Washington yönetimiyle bazı ilgili diyalog ve işbirliği mekanizmalarının durdurulduğunu duyurdu. Gözlemciler otomotiv sektöründe küresel çapta bir çip krizi yaşanırken çip üretiminin %60'ı Tayvan'da yapılıyor. Çin'in tatbikatlarının asıl amacı da Tayvan'a giriş çıkışları engelleyerek tedarik zincirini kırmak. Çünkü dünyaya tıpkı Çin virüsü önlemleri bahanesiyle Şanghay'ı kapatarak limanlarda milyonlarca gemiyi aylarca mahsur bırakıp tedarik zinciri krizi yaşattığı gibi bu sefer de dünya ticaretini kötü etkilemek için garazlı olarak çip krizi çıkarmak için tatbikatları hiç durdurmayabilir değerlendirmesinde bulundu. Soykırımı gizlemek için Türk yetkilileri davet etti. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nu Doğu Türkistan'a davet etti.
Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi ve Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu 3 Ağustos'ta Kamboçya'da Dışişleri Bakanları Zirvesi'nde bir araya gelmişlerdi. Görüşmede Çinli Bakan Wang Yi, Uygur Türklerine yönelik soykırım politikasını meşru göstermeye, karalamaya çalıştı. Görüşmenin ardından Bakan Yi, Bakan Çavuşoğlu'nu Doğu Türkistan'a davet etti. Çavuşoğlu görüşmeye ilişkin olarak sosyal medya hesabında Çin Dışişleri Bakanı ile ilgili ilişkilerimizi bölgesel ve küresel gelişmeleri değerlendirdik. Uygur Türklerine ilişkin hassasiyetlerimizi aktardık paylaşımında bulunmuştu. Bilindiği üzere şu ana kadar komünist rejim Doğu Türkistan'da kaç kamp bulunduğuna ilişkin bilgi vermekten kaçındı. Doğu Türkistan'da her Türk'ün evine bir Çinli yerleştirme gibi politikalarla soykırım uygulamakta olan Çin rejimi, kendi belirlediği birkaç kampın az sayıda yabancı diplomat ve basın mensubu tarafından kısmen görülmesine izin vermiş gibi yapıyordu. En son Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Michelle Bachelet'i tuzağa düşürüp soykırımı gizleme, kötü amacına ulaşmaya çalıştı. Nihayetinde Bachelet'in Doğu Türkistan ziyaretini tamamladıktan sonra yaptığı açıklamaları tabiri caizse Çin'in ekmeğine yağ sürdü. Rejim hükümeti böyle bir kozu uzunca yıl propaganda amaçlı kullanacak. Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.